Piyasasını sunar.
İyi günler değerli izleyiciler. Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk TV'de ben Cenk Akyoldaş, Emtia Piyasası programıyla sizlerle beraberim. Son gelişmelere bakıyoruz. Hafif toparlanma var. 6815'i zorlamaya çalışıyor. Önemli eşik. Bakalım üzerinde kapanış gerçekleştirebilecek mi? Dolar TL'de yukarı seyir yine devam ediyor. 11.80'lere kadar geldik. Bu da gram altın fiyatını desteklemeye devam ettiği görüyoruz. 686 liraya kadar çıkmış bir gram altın fiyatlamasıyla karşı karşıyayız. Öte yandan baktığımızda diğer enstrümanlarda hemen hemen yatay bir seyir hakim olduğunu belirtebiliriz. Biliyorsunuz yılbaşı haftası piyasaların bir kısmı kapalı, sakin bir seyir, insanların çoğu tatilde, traderların çoğu tatilde. Biraz daha bekle gör. Artık Ocak ayına yeni pozisyonlar, yeni şekillenmeler piyasada gerçekleşecek. Yılı bu şekilde kapatmaya çalışan bir piyasayla karşı karşıyayız gibi duruyor. İsterseniz biraz haber başlıklarına bakalım. Sonra peşinden fiyatlamalar ve grafiklerle yola devam. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası resmi rezerv varlıkları arttı. Merkez Bankası'nın resmi rezervleri Kasım'da aylık bazda %1.3 artış kaydetti ve 125.6 milyar dolar oldu. Açıklamada resmi rezerv varlıkları bir önceki aya göre %1.3 artarak 125.6 milyar ABD doları düzeyinde gerçekleşmişti. Bu dönemde alt kalemler itibariyle döviz varlıkları bir önceki aya göre %2.8 artarak 78.5 milyar ABD doları, altın cinsinden rezerv varlıkları ise %1 azalarak 39.3 milyar ABD doları olarak gerçekleşmiştir ifadeleri kullanıldı. Evergrande'den projelerin %92'sine tekrar başlandığı bilgisi geldi. Çin'in zor durumdaki gayrimenkul geliştirme şirketi China Evergrande Group, işçilere ödemeler yapabilmek ve müşterilerine konut teslimatlarını yapabilmek için inşaatlarında çalışmanın yeniden başladığını bildirdi. Evergrande elindeki gayrimenkul geliştirme projelerinin şu ana kadar yaklaşık %92'sinde inşaat çalışmalarının yeniden başladığı belirtildi. İnşaatlara başlama oranı Eylül'de %50 seviyesindeydi. Projelerde çalışan sayısı da Eylül ayına göre %31 artarak 89 bin kişiye çıktığını belirtelim. Altın fiyatları yılın sonunda yatay vaziyette. Altın fiyatları ABD borsalarının yeniden günü rekorlarla kapatması ve yatırımcıların küresel toparlanmaya odaklanması da yatay bir seyir izliyor. Gram altın ise küresel altın fiyatından ayrışarak özellikle de TL'deki değer kazanımından destek bulduğunu gördüğünü belirtelim. Öte yandan baktığımızda Credit Suisse tarafından da bir açıklama gelmişti. Credit Suisse tarafından gelen açıklamada 2022 yılı için altın tahminlerini güncellediklerini gördük. Farhat Tarık tarafından yapılan açıklamada Federal Reserve'ın 2022'de faiz oranlarını yükseltmeye hazırlanırken bile altın fiyatları konusunda iyimser olduğunu söyledi. Tarık'a göre Credit Suisse altın fiyatlarının ons başına ortalama 1850 dolar civarında olmasını bekliyor. 2023'e bakıldığında ise banka altın fiyatlarının ons başına 1600 dolara düşmesini bekliyor ve uzun vadeli fiyatlarında ons başına 1400 dolar seviyesinde gerçekleşmesi bekleniyor. Bizim büyük senaryoda çizdiğimiz senaryoyu onlar da dile getirdiklerini söyleyebiliriz. Bakalım kritik eşikler var onun gerçekleşip gerçekleşmemesi adına. Şimdi bu noktada hemen dönelim fiyatlamalara bakalım. Ons altı 1814-1815 bandında 0.20'lik artı. Gram altın 688 TL'de %1.17 artı tarafta. Dolar TL 11.80'de, orada da bir %1'lik artış söz konusu olduğunu görüyoruz. Gümüş 23.08'de, gram gümüş 8.74'te, paladyum 1944, platin 971, Brent 78.67, WTI 75.70, doğalgaz 4.09, soya fasulyesi 1371.75, mısır 616, buğday 806.50 ve kahvede de 227.05'lik fiyatlamalar var. Buradaki altındaki güçlenmenin arkasında yatan faktöre bakalım. DXY nasıl bir seyir bize izin veriyor? DXY'de hafif bir baskılı seyir var. Ortalamaların altındayız ama trend çizgisinden ve Fibonacci'den gelen süreci de şurada bir dengelenme arası içinde, yön arayışı içinde olduğunu görüyoruz. Hafif baskılı, kuvvetsiz bir seyire işaret ettiğini belirtelim. Bu 96 seviyesinin aşağı doğru geçilmesi halinde ne olabilire bakalım. Eğer geçilebilirse aşağı 95-85, 95-50 bölgesi potaya girme potansiyeli var. Yukarı doğru hareketlerde ise dikkat edilmesi gereken ilk etap 96-25. Çok dar bir bant içinde sıkıştı. Çok sığ bir piyasaya işaret ediyor bu bizde. Yaklaşık 4-5 gündür burada bir sıkışıklık içindeyiz. Aşağısı 96, yukarısı 96-25. Bu aralık içinde gidip geldiğini söylemek mümkün. 96-25'i aşabilir isek o zaman biraz daha rahatlayan bir sürece işaret edecektir. Yukarıda 96-40 aşılması gereken bölge, eğer 96-40'ın üzerinde başlıyorsa hareket, bu da düzeltmenin tamamlandığı, tekrardan 97'nin potaya girme sürecinin tetiklendiğini bize işaret edecektir. 10 yıllıklar faiz tarafından nasıl seyir var? Bakalım hemen oraya da hızlıca ne diyor bize. Burada hala sıkışıklığın devam ettiğini, yön arayışının devam ettiğini görüyoruz. Ortalamaların arasındayız. Burada kararsızlık bir hakim. 1.47 önemli eşik. Altına gelirsek o zaman muhtemelen altındaki seviyede 1815'i geçme ihtimalini kuvvetlendiriyor. 1815'in geçilmesi için öncelikle burada 1.47'nin aşağı doğru geçilmesi. 93'ün de öteki, pardon 93 diyorum. 96'nın da öteki tarafta, yani DXY tarafından aşağı geçilmesi burada altına biraz daha güçlenme potansiyeli getirmesi beklenebilir. Haftalık grafik net söylüyor. Günlük grafik böyleydi. Haftalıkta da yine 1.47'nin üzerinde tutunmaya devam ettiğimizi gösteriyor. Kritik eşik 1.46-1.47 bandı, o bölgenin üzerinde kalıcılık devam ettiği sürece bir tık daha güçlenmek isteyecektir. 4 haftadır bir yatay dip oluşumu çabası olduğunu görüyoruz. Bu bölge önemli bir eşik. Bundan sonra yeni yılla beraber bir yeni şekillenmeye işaret edecek bir periyot açılabilir. Dikkat etmek lazım. Aşağıda kritik seviyemiz 39.50. O bölgenin altındaki fiyatlamalar hem trendin kırılmasına hem de özellikle de 50 haftalık ortalamanın altına inilmesi. O zaman burada bazı şeylerde bir değişim, beklentilerde bir değişime işaret etmesi beklenir. Şu an için o sinyali almadığımızı belirtelim. Emtia endekslerine bakalım. Global emtia endeksine baktığımız zaman güçlenmenin devam ettiğini, tekrardan trend içine girme çabası içinde olduğunu görüyoruz. Özellikle 94,5 seviyesinde bir dip oluşturdu. 94,5'tan başlayan hareket tekrardan 100'ün üzerine çıkarttığını biz görmekteyiz. 100'ün üzerinde kalıcılık önemli. 100'ün üzerinde bakalım kalıcılık sağlayabilecek mi? Uzun bir aradan sonra burada bir yatay bir bant içine girmiştik. Hatırlarsanız burada bir formasyon oluşabilir mi derken o formasyon 98.50 aşılmasıyla birlikte ters yöne ikame etti. Özellikle 10 yıllık taraftaki ve pardon özür dilerim, DXY tarafındaki sakinleşme emtia cephesine biraz daha tekrardan palazlanmaya yol açtığını söylemek mümkün. Omikron varyantı da buna biraz destek olduğunu belirtelim. Dönelim diğer emtia endeksine bakalım diyecektik. Pardon, altın ETF'lerine bakalım. Altın ETF'lerinde oyuncular dün biliyorsunuz satmışlardı. Bugün itibariyle yine Physical Boshi tarafından 800 bin onsluk bir giriş olduğunu görmekteyiz. Tekrardan 68.6 milyon ons sınırına geldiğimizi belirtelim. Hafif bir toparlanma var. Önemli bir eşiğe gelmiştik. Grafiksel açıdan baktığımızda, değerlendirdiğimizde, altın ETF stok verisini değerlendirdiğimizde 68 milyonun altındaki kapanışlar risk unsuru. O bölgede tutunmaya çalışıyor. Güzel. Ama düşen trendi kırmadığı sürece de, yani bir arz talep dengesinde bir toparlanma gelmediği sürece de buradaki resim hala altını çok fazla güçlenmesine yol açmayacağına işaret ediyor. Ne zaman ki biz bu seyirden kurtulur, yukarı doğru tekrardan bir ivme kazandırıp en azından 76-77 milyon ons sınırında bir bölge, yani buradan biz 7-8 milyon onsluk bir artı tarafta talep gelirse o zaman 1850 ve üzerinde fiyatlamaları görmeye başlıyoruz demek olacak. O da bize acaba 1920 bölgesi zorlanmaya başlayacak mı sinyali oluşturacak. Şu an için o sinyali hala alamıyoruz. Kritik eşiğimiz burası 68 milyon. O bölgenin altındaki kapanışlar bize tekrardan burada 5-6 milyon onsluk bir çözülmeye getirebilir. O da altın fiyatlarının daha yukarı gitmesinin önündeki engel gibi gözükmekte. Gram altın tarafına geçmeden önce dolar TL'ye bakalım. Çünkü ons altın hafif güçlenmesine biraz da dolar TL'nin destek verdiğini görmekteyiz. Dolar TL'nin grafiği bize ne söylüyor? O noktaya baktığımızda pardon.
240 dakikalık grafik tarafında 11.57'nin üzerinde tutunmaya, 19 barlık ortalamanın üzerinde tutunmaya devam ettiğimizi görüyoruz. Yukarıda 12 hedefi varmış gibi gözüküyor. 12 kısa vadede önemli direnç noktası olabilecek potansiyelde. Burada bir yataylaşma, şu bölgede biraz konsolidasyon beklenebilir. Yukarıdan aşağı bizim morla gözüken bir ortalamamız var. O da yaklaşık olarak 50 barlık ortalama. 12.5'ta şu anda aşağı doğru geliyor. O da şu bölgelerde bir direnç oluşturma potansiyeli söz konusu olabilir. Bundan sonraki süreçte takip edeceğimiz ortalamalar bu bölgeler olduğunu hatırlatalım. Şu bölge bizim konsolidasyon alanı olarak algılamak lazım diye düşünüyorum. Hemen dönelim. Buradaki hafif toparlanma gram altın tarafındaki desteklenmeye de yol açtığını gördük. 600 TL sınırına kadar gelmişti gram altın. Dolar TL'deki 10,5 seviyelerden 12'ye doğru yakınsama, hafif onsta da 1815 sınırına gelmek bizi tekrardan 690'lı seviyelere taşıdığını görmekteyiz. Yukarıda 688-692 bandı hem ortalamadan hem Fibo'dan önemli bir nokta. O bölgenin üzerinde kalabilecek miyiz? Bakacağız. O bölgenin üzerindeki kalış önemli. Eğer onu başarabilirsek bir tık daha güçlenme sinyali var. Ama bu taraftaki güçlenme hangisinden daha çok destek alacak? Ons altından mı alacak yoksa dolar TL'den mi alacak? Yakından takip etmek lazım. Geri çekilmelerde artık 600 TL alt taban sınır gibi gözüküyor. Neden diyeceksiniz? Dolar TL'de en son gelebildiğimiz sınır bölge 10-10,5 bandı olmuştu. O esnada gelebildiğimiz seviyede o bölge olduğunu gözüküyor. Genel hatlarıyla baktığımızda 10 TL'nin altındaki fiyatlamaların çok kolay olmayacakmış gibi gözüküyor. Kısa vadeli beklentiler açısından baktığımızda biraz da önümüzdeki dönemi takip edeceğiz. Ona göre buradaki şekil 600-610'un önemli bir alım fırsatı bölgesi gibi gözüküyor kısa vadede. Olası o bölgenin aşağı doğru geçilmesi nasıl olur? Özellikle işte ons altın tarafındaki desteğin de kaybolması, aşağı doğru tekrardan seyrin başlaması halinde o zaman aşağıda bize 530 TL'ler gündeme gelebilir. Ama oranın uzak bir ihtimal olduğunu şu an için belirtmek isterim. Ciddi bir kırılım lazım o bölgeyi tekrardan görebilmek adına. Ons altın haftalık grafiğe bakalım. Düşen trendi zorlamaya çalıştığımızı görüyoruz. Düşen trend nereden geçiyor? 1814 bölgesinden. Fiyatlama nerede? 1815. Bu bölgenin üzerinde kapatabilecek miyiz? Birinci koşul bu. Bunu başarabilir isek bir üstteki banda 1828-1840 bandına doğru bir ataklanma söz konusu olabilir. 1828-1840 bandının üzerindeki fiyatlama bizim için pozitif seyrin başlangıç noktası olacaktır. Şöyle resmi şu kısmı kapattığımız zaman, baktığımız zaman, şuraya da kapattığımız zaman şu bant içinde kaldığımızı görüyoruz. Orada da 1828. 1828'in üzerinde fiyatlamalar biraz algıda güçlenme işareti oluyor. O zaman birkaç haftalık bir toparlanma süreci, güçlenme sürecinin devam edeceğini bize işaret edecektir. 1828'e kadar hareket belki devam etme ihtimali olabilir. Ama yine burada biraz patinaj yapmaya çalıştığını Zorlandığını da görmekteyiz. Tam randıman alamadığını belirtelim. Ons altın günlük grafiğe bakalım. Günlük grafik biraz daha bizi cesaretlendiriyor. Üst sınırı zorlamaya çalıştığımızı, teknik göstergeler açısından ortalamalar bize hala destek çıktığını söyleyebiliriz. Ama özellikle belirttiğimiz gibi şu boyun sınırının omuz bölgesinin, burası boyun, burası omuz bölgesi diye değerlendirin. Baktığımız zaman üst kısmına geldiğimizi söyleyebiliriz. 1815'in geçilip geçilemeyeceği önemli bir bölge. Burada işte o bölgede biraz mücadele var. Ayılarla boğalar birbirleriyle çarpışıyorlar. Bakalım kim galip gelecek? 1815 üzerindeki kapanış biraz daha soluklanmaya yol açabilir. Hareket bundan sonraki süreçte takip edeceğimiz iki tane hedef noktası var kısa vade için. 1835-1850 bölgesine işaret eder. Aşağı doğru seyirde de hep belirtiyorum 1795 hala destek konumunu korumaya devam ettiğini bize gösteriyor. Amaç burada hareketin tekrardan şu formasyondan kurtulması isteniyorsa muhakkak ve muhakkak 1814-15 bölgesinin üzerine geçmesi gerekiyor. Geçememesi durumunda bir tur daha aşağı geliyorsak o zaman iş biraz daha riskli noktaya gelir. Ne zaman 1795'in ötesine geçer, aşağısına sarkmaya başlar. O zaman işte tekrardan çanlar çalmaya başlar, dikkat diye. Şu an için o sinyali almıyoruz. Güçlenme çabası devam. Aylık grafiğe baktığımız zaman aylık grafik tarafında da 1814-15'in zorlandığını görüyoruz. Buradaki seyre baktığımızda şöyle yatay bir bant atarsak aslında son dönemde burada geçemediğimiz aylık bazdaki grafiklerdeki üst sınırı bir çizgi çekelim sizle beraber. Siz de bu bölgeyi anlayabilmiş adına şu bölgede bir noktamız var. Şu eşiği aşamıyoruz. Evet. 1728 bölgesi orası. 1728 bölgesini aşamadığımız bir bölgemiz var. Orayı aşabilirsek işte o zaman resim netleşecek. Şu aralık, şurası üst sınırlar görüldüğü üzere geçilemeyen bölge. O bölgenin üzerindeki fiyatlamalar o zaman algıda bir değişim. Aylık kapanışın o bölgenin üzerinde olması bizi sevindirir. 2022 daha umutlu başlamamıza yol açar. Yukarıda hep belirttiğim o belirsizlik aralığı şu arası 1877-1920 aralığı, iki Fibonun kesişim bölgesi. O bölgenin dışına taşma üstü ya da altı bizim nereye doğru evrileceğimize karar vereceğimiz aralık. O nedenle o bölgeyi biz hala belirsizlik aralığı olarak değerlendirmeye devam ediyoruz. Gümüş tarafına döndük. Gümüş tarafında ne var? ETF'ler tarafında ciddi bir değişim gelmemiş. Herhangi bir değişim, yeni bir data girişi gelmediğini görüyoruz. 898 milyondayız. Burada biraz daha gecikmeli verilerle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Burada da bir güçlenmenin geldiğini söylemek mümkün. Kritik eşiklere geldik. Sevindirici gelişmeler gelmiştik. Dün itibariyle test ettiğimiz seviyelerin üzerine çıkmaya çalıştığımızı görüyoruz. Haftalık olarak 22.95-23.05 bandı bizim için kritik eşik.
Ne vardı orada? 100 günlük ortalama ve pardon 100 haftalık ortalama ve aynı zamanda 8 haftalık ortalamanın geçtiği bölgeydi. O bölgede şimdi burada da bir patinaj çalışması var. Aynı ons altın gibi 1815'te ons altın patinajlatıyor. Şimdi burada da aynı şekilde gümüş bu seviyeden üzerine çıkıp çıkamayacağını kontrol edeceğiz, takip edeceğiz. Eğer geçebilir isek yukarıda 23.61 bölgesi ilk hedef noktası olacaktır. Orası da 21 haftalık ortalama. Oraya kadar bir marj açma potansiyeline geldik gibi gözüküyor. Acaba burada ikili dip oluşuyor mu? İkili dibin oluşma sinyali testi ne zaman gerçekleşir diye sorarsanız bence 24 seviyesi aşıldığı zaman kırmızıyla gözüken ortalama. Yani 50 haftalık ortalama üzerine bir fiyatlama alabilirsek o zaman ikili dip artık teyidini verdi diyebiliriz. Şu an için hala o ikili dip ihtimalini fiyatlamaya çalışan bir grafiğe işaret ettiğini görmekteyiz. Aşağıda 22.40 hala önemli bölge, 21.42'nin altı ise bizim için geniş bir marjın, bandın açıldığı nokta olacaktır. O bölge bizim korku alanımız. Gümüşün günlük grafiğe bakalım. Günlük grafik ne söylüyor? Günlük grafikte de burada da toparlanmanın devam ettiğini, grafiksel açıdan baktığımızda iki tane önemli direnç noktasına geldiğimizi, neresi orası 23.12-23.13 aralığı, birisi Fibonacci'den kaynaklanan, bir tanesi de kırmızıda gözüken 50 günlük ortalamadan kaynaklanan direnç. O bölgenin üzerine taşınabilecek miyiz, taşınamayacak mıyız? Bunu yakından takip ediyoruz. Eğer bunu aşabilir isek o zaman 24 dolara kadar bir marj açılma durumuyla karşı karşıya kalabiliriz. Bu da bizim için dip senaryosunun, ikili dip çalışmasının oluşma ihtimalini güçlendirecektir. Burada da böyle bir W oluşur mu? O zaman bir 25 dolara kadar bir hareket, daha sonrasında 25 dolar kırılır. Olur ya, bir ana hayal kuruyoruz şu anda. O zaman şu marj kadar yukarı doğru koyma senaryosu gündeme gelir. Bu da bize 3,5, yani 28,5 dolarları tekrardan hedefletecek bir yapıya işaret eder. Bu formasyon temelleri atılıyor olabilir. Dikkat etmek lazım. Ama öte yandan da baktığımız zaman önümüzde temel açıdan değerlendirmelerde 2022 yılı için başka senaryolar var. Fed'in atacağı adımlar ama işte 2022'nin ilk çeyreğini önemsiyor. Veriler açısından baktığımızda eğer olası bir stagflasyon senaryosu hem ons gümüşü hem ons altını güçlendirme çabasına yetecektir. Onu da hatırlamak lazım. Şu anda sanki biraz onu fiyatlamaya çalışan bir piyasa varmış gibi gözüküyor. Fed'in o hareketinden ziyade biraz daha ona konsantre bir piyasa diyelim. Gümüş altın, <coughs> pardon, gümüş aylık grafiğe baktığımız zaman maviyle gözüken ortalamadan desteği aldıktan sonra hızlı bir şekilde yeşille gözüken ortalamaya kadar geldik. 24 aylık ortalama. Görece yine hep belirtiyorum. Ons altına göre ons gümüş daha zayıf. Ons altın bu seviyelerin daha üstünü zorluyor. Yani daha doğrusu Buradaki morla gözüken ortalamanın olduğu bölgeye eş bir bölgenin üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Bu da yaklaşık olarak bir %5, %6'lık ons altının gümüşe göre daha iyi performans gösterdiğini gösteriyor. Ne zaman bu kapanabilir? Birazdan altın gümüş paritesinde bunu değerlendirmeye çalışacağız. Buradaki grafikte de bize 24'e kadar bir marj olma ihtimali var. 22.80 üzerinde kalıcılık bize 24'e kadar bir alan açma ihtimalini işaret ediyor. 24 kritik çizgi üzerindeki fiyatlamalar kalıcılık başlarsa o zaman bize tekrardan bu bandın içinde normal güçlü olduğu alana girdiğine işaret edecek. Ama 24 dolara kadar olan bütün hareketler şu yükseliş hareketinin sindirmesi ve yataylaşmasıyla karışan tepki bölgesi gibi değerlendirmek lazım. 24'ü aşamazsak tekrar resim bozulacaktır, onu da belirtmek isterim. Altın gümüş paritesine bakalım. Altın gümüş paritesinde burada dikkati çeken bizim için nereye kadar geldik? İşte bu ortalamalara kadar geldik. O ortalamalar bölgesine tekrardan realizasyonun geldiğini söylemek mümkün. 150 haftalık ortalamayı geçemedik. O bölgeye yakınsadık ama gerçekleşmedi. Şimdi yataylaşmayla beraber tekrardan trend çizgisine doğru çekilme çabası ve aşağıdaki kırmızıyla gözüken ortalamaya yakınsamaya çalıştığını söyleyebiliriz. Orası neresi? 76,5 civarı diyelim. 76,5 paritesine kadar geri çekilme potansiyeli var. Bu da biraz sürecin gümüş lehine çalışmaya başlayacağı aralığa geldik gibi gözüküyor. Gümüş 79,5'un altında kaldığı sürece aşağıdaki 76,5 seviyesine kadar geri çekilme potansiyeline işaret etmesi beklenir. Petrol tarafına gelelim. Bakalım. WTI günlük grafik neredeyiz? WTI tarafında güçlenme çabasının devam ettiğini ama önemli bir eşiğe geldiğimizi görüyoruz. Önemli eşikten kastettiğimiz yer neresi? Düzeltme seviyesi olan 161.8 seviyesi olan 76 dolar sınırına geldik. Orada bir yataylaşma başladı. Geçtiğimiz haftaki o sert, dünkü sert bar sonrasında bugün biraz soluklanma noktasında hareket ediyor. Biraz bekle gör. 76-73 bölgesiyle 76-03 aralığı bizim için önemli bir direnç aralığı gibi gözüküyor. Yukarı doğru taşmalar olsa da 76'nın altında mıyız, üstünde miyiz ona bakacağız öncelikli olarak. 76'nın üzerinde kalmaya başarıyorsak biraz daha güçlenme süreci devam edecektir. Ama yok, bu 76-73 bölgesine gidip kafayı 76-73'e yakınlaştırıp vurup geri dönüyorsak o zaman tekrardan bir ortalamayla temaslanma durumu söz konusu olabilir. Orası da bize 74.32'ye işaret ettiğini belirtelim. Aşağıda ana destek artık kısa vadeli ortalamalar biraz daha güçlenmeye işaret ettiğini, özellikle 8 ve 21 barlık ortalamaların bir al sinyali üretme çabası içinde olduğunu bize gösteriyor. Onlar da 72,5 seviyesinde dengelendiler. Artık alt sınırı 72,5-72-60 bölgesine çektiğini söyleyebiliriz.
Oraya kadar geri gelir miyiz? Şu an için gelinmez gibi gözüküyor. İlk etapta 74.30 bizi taşıyacaktır. O bölge şu arada biraz nakış dokunup ondan sonraki hedef tekrardan geçtiğimiz aylarda yapmış olduğumuz 83-84 zirvesine doğru hareketlenmeye gündeme getirebilir. Ama koşul ne? Şu aralığın geçilmesi. Burada arz talep dengesinde biliyorsunuz bozukluk var. Özellikle dünkü haber başlıklarına belirtmiştik. Yeni petrol sahalarının açılmadığını, ciddi yeni sondaj çalışmalarının, yeni rezervler aranmasının yapılmadığını görüyoruz. Öte yandan baktığımızda yine dolaşımdaki petrol sayısının miktarının azaldığını görüyoruz. Ve öte yandan baktığımızda Avrupa'da özellikle Rusya-NATO arasında bir gerginlik devam ettiğini, bunun da tansiyonu yükseltme noktasında girişimlere yol açtı. Bu da ister istemez enerji fiyatlarında bir yükselişe yol açtığını görmekteyiz. Biraz daha o risk fiyatlanıyormuş gibi gözüküyor. Brent petrole dönelim. Haftalık grafiğine bakalım. Brent petrolün haftalık grafiğinde de güçlenmenin devam ettiğini, tekrardan kırdığımız trendin içine dönme çabası içinde olduğumuzu görüyoruz. Son 4 haftadır bize direnç olarak çalışıyordu bu trend çizgisi. Tekrardan trendin içine döndük. Zaten ilk başta baktığımız Refinitiv'in ya da global emtia endeksine baktığımız zaman orada şunu görüyorduk, bir güçlenme var. O güçlenmenin çoğu aslında petrol piyasasından geliyor. Petrol fiyatlarının güçlenmesi oradaki endeksi de kuvvetlendirdiğini söyleyebiliriz. Burada kısa vade için baktığımızda petrol fiyatı içinde 76 dolar aşağıda önemli eşiğimiz. Artık onun üzerine kalıcılık sağlamaya başlıyorsak bu ikinci haftayı test ediyoruz. Genellikle iki haftadan sonra üçüncü haftalar biraz daha riskli oluyor. Üçüncü haftayı da eğer 76 bölgesinin üzerinde tutunmayla devam ettirir ise o zaman hareket yukarıdaki 82 bölgesine kadar gitmeyi arzuladığını bize gösterecektir. Farkındaysanız ons nereden çıktı? WTI ile burayı kıyasladığımız zaman Brent petrol WTI'ye göre daha kuvvetli bir seyir içinde olduğunu belirtelim. Birisi Amerikan tipi, birisi OPEC tarzı, OPEC'in daha çok hakim olduğu piyasayı işaret ediyor. OPEC hala elindeki varlığın değerini güçlü tutmak için elinden gelen çabayı gösterdiğini bize gösteren bir grafik. Bir sonraki grafiğimize bakalım. Hızlıca son olarak hem bir de platine bakmak istiyorum. Platin tarafında da bir dip çalışmasının başladığını, 9.78'in geçilmesi gerektiğini bize gösteriyor. 9.78 ile 9.58 arasında bir konsolidasyon süreci içinde eğer altın gümüş demin belirttiğim dirençleri geçecekse o zaman buranın da 9.78'i geçmesi ve yukarıdaki 1004'e kadar hareketine devam etmesi beklenir diyelim. Efendim bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bitexen Emtia Piyasasını sundu.